Canlıcı'dan herkese merhaba. Bugün bir tarafımız kırmızı, bir tarafımız beyaz.
Beyaz.
Mert Doğan beyaz tarafta, ben kırmızı taraftayım. Mert Doğan bugün millilerimizin maçı var. Büyük bir enerjiyle biz hazırız. Bakalım onlar da hazır olacak mı akşama? Merakla bekliyorum.
Umarım içimiz kararmaz ama.
Nasılsın?
Yani bir tarafımız siyah, bir tarafımız beyaz, bir tarafımız kırmızı. İçimiz siyah olmaz inşallah.
İnşallah. Tek temennimiz.
Yani çok umutlu değiliz çünkü maalesef.
Türkiye, Gürcistan ve Portekiz Çekya maçlarını konuşacağız.
Evet.
Enerjimiz o yüzden yüksek.
Evet.
Türkiye inşallah galibiyetle başlar.
İlk maç bizimki.
Saat 19'daki mücadele Gürcistan karşısında Borussia Dortmund'un sahasında maç Dortmund'da.
Güzel de stat.
Güzel stat, ortam güzel, tribünler tıklım tıklım, kırmızı beyaz her taraf. Almanya'da biliyorsun ne kadar gurbetçi varsa şu an maçta Türkiye'den gidenler de vardır zaten.
Yani şöyle söyleyeyim. Bizim sahamızdaki bir şey. Ha Türkiye'de oynamışız, ha Almanya'da oynamışız maçları.
Ha Almanya'da 5 milyon Türk var zaten Almanya'da.
Ya sen onu bırak. Ya biz Almanya'yla milli maç yaptık yani.
Biz daha fazla, herkes biletleri almış ya.
Artık ya Türkiye Türkiye sesleriyle inliyordu Almanya. Yani Almanlar garibim.
<laughs> Çok komikti ya.
Ya böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Ya Türkler her yerde abi. Hele Almanya'da.
Her yerdeyiz.
Ya onu bırak, Almanya'da bir de üstünlük sağlıyorlar mesela.
Tabii tabii.
Şey olarak da, ses olarak da insan aynen öyle.
Net. Aynı şey olacak.
Gürcistan var ya yandı.
Aynı şey. Ha İstanbul'da oynamışız, ha Almanya'da.
Yani ev sahibi avantajı bizde bu maçta.
Dortmund'da. Net.
Hatta bütün maçlarda öyle. Ama işte aması var Gökhan. Yani sen geçmeden istatistiklere ben biraz fikirlerimi söyleyeyim.
Yok ya genel bir Türk zaten çok fazla istatistiğe boğmak istemiyorum Türk.
Evet.
Zaten herkes biliyor neyin ne olduğunu.
Gerçekleri konuşalım. Bana göre bir ülke takımı, milli takım turnuvalarda başarılı olmak istiyorsa en önemli şey bir kere kalecisi iyi olacak, stoper tandemi çok iyi olacak ve çok iyi bir santrafor olacak. Değil mi Gökhan?
Tam bizde olmayanları <laughs> söylüyorsun.
Aynen. Hiçbiri bizde yok arkadaşlar. Maalesef bu bir gerçek. Kalecilerimiz formsuz. Stoper tandemi bence çok kötü, yedirdiği golü gördünüz Samet Akaydın'ın Polonya milli maçında. Yani santraforumuz da yok. Çok zor gol pozisyonuna giriyoruz. Benim yıllardır anlamadığım bir olay var Gökhan. Bir oyun kültürümüz yok. Her ülkenin bir oyun kültürü var. İşte İspanyollar pas yapar, İtalyanlar kompakt oynar, savunma ağırlıklı oynar.
İngilizler direkt oynar.
Yani İngilizler kanattan gelir, direkt oynar, Fransa direkt oynar, kaleye gider. Ve bu yani jenerasyonlar değişse bile milli takımların bir oyun kültürü var. Bizse yıllardır o Fatih'in döneminden beri ne kadar başarılı olsak da dönem dönem bir kaos futbolu oynuyoruz. Ben yıllardır ne oynadığımızı anlayamıyorum. Herhangi bir yani ne bileyim çıkış setlerimiz yok. İşte yani bir beklerden, bir savunmadan, işte ileride orta saha, ya bloklar arası bağlantı diye bir şey yok.
Bloklar arası berbat. Bloklar arası berbat zaten.
Yani ben milli takımın ne oynadığını inan anlayamıyorum.
Her oyunu 80-100 metrede oynuyoruz. Hiç 40-50 metreye düşüremediğimiz bir oyun.
Ya tamamen bireysel, o gün maçta bireysel beceriye yönelik bir milli takımımız var. Yani o gün birileri ortaya çıkacak, şov yapacak, atıyorum 70 metreden 30 metreden vuracak, gol olacak falan. Yani Gürcistan'sa
Daha oturaklı bir takım Gürcistan.
hayatında ilk defa katılıyor.
Bir de daha oturaklı.
Yani Zivzivadze, Karzurheli, Metsli Mikautadze, işte en pahalı futbolcusu ki bizde o kadar pahalı futbolcu yok.
Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia aynen. Çok açlar. İlk defa katılıyorlar. Tamam biz daha tecrübeliyiz Gürcistan'a göre. Ama ilk maçın Gürcistan'da olması biraz sıkıntı oldu. Yani Gürcistan bu maça bir kere hem heyecanlı olacak ama sonuna kadar da asılacak. O yüzden ben daha önce canlı yayın demiştim sana.
Kesinlikle katılıyorum.
Keşke Gürcistan başka takımla oynasaydı ilk maçta. Atıyorum Çekya'da, Portekiz'de. Bir yenilseydi. Bir şöyle bir yani aynen bir morali düş.
Portekiz'de oynasaydı keşke. Biz Çekya ile oynasaydık.
Aynen. Biz keşke öyle başlasaydık. Sonra ikinci maçımız Gürcistan olsaydı. Yani ilk maçımız Çekya. Zaten Çekya şansımız da bizim tutuyor. Sonra Gürcistan, en sonunda keşke Portekiz'de oynasaydık. Bizim için grup iyi çekim anlamında kura ama fikstür çekimi kötü olmuş. İlk maç Gürcistan, sonra Portekiz ki kazan Portekiz hep en son Çekya.
En son Çekya.
Yani
Ya burada alacağımız bir mağlubiyet, Portekiz'e de yenilmemiz, Çekya maçına prestij olarak çıkmak gibi falan.
mahveder bizi. Mahveder. Bitti. Bodrum Çeşme tatil dön. Direkt. <laughs> Direkt dön.
Ama ben milli takıma güveniyorum. İnşallah kazanırız.
Neyine güveniyorsun Gökhan?
Tek temennim o.
<laughs> Neyine güveniyorsun bir anlatsana.
Hani takım olarak değil yani yürekten böyle dersin ya.
<laughs>
O yüzden. Yoksa çok fazla eleştirdik arkadaşlar biliyorsunuz.
Ya evet abi yani
Bugün eleştiri günü mü değil mi? Yani bence değil.
ya değil ama Gökhan eleştiriyoruz da Allah aşkına. Boşuna mı eleştiriyoruz peki?
Yok.
Onu bırak, bütün Türkiye eleştiriyor şu an.
Çok net. Çok net.
Abi Twitter falan yıkılıyor her yer ya.
Her yer, her yer.
Her yer yıkılıyor. Kimse umutlu değil milli takımdan. Yanlış mı düşünüyorum?
Ya bizim de en ufak böyle bir kıvılcım vermiyorlar.
Ya bizi burada izleyenler de umutsuz.
Ya böyle biz de alevlenelim yani. Onun gazına gelip kim diyelim ki Gürcistan ki bizi yenecek kaç milyonluk ülke ne yapmışlar şimdiye kadar diye böyle haykırmak istiyorum ama sesim bir anda böyle kesiliyor.
Yani mesela Gökhan şöyle söyleyeyim. Hani buradaki şeyin kimliğimizi geç. Bir futbol sever olarak evimde ben oturduğumda maçı izlediğimde Montella'ya sesleniyorum. Eğer o Arda Güler'i ben ilk 11'de görmezsem çıldırırım. Öyle söyleyeyim. Abi ben Arda Güler'i izlemek istiyorum ya milli takımda. Daha yetenekli bir adam var mı? Bence yok. Oynayacak abi o zaman.
Yok.
Adam Real Madrid'de oynuyor ya. Adam yani Real Madrid'de kısa bir süre içerisinde 6 tane kaç tane gol attı.
6 gol attı.
Ya bu öyle hiç kolay bir şey değil. Hadi gelsin atsın bir bakayım.
Ya şimdi bazıları diyor ki Real Madrid'de kaç dakika süre aldı? Adam Real Madrid kadrosunda kaç tane oyuncumuz gitti Real Madrid'e ya?
Ya onu geç.
Real Madrid'in herhangi bir oyuncusu eğer Fransa, İngiltere vesaire bir takım değilsen Başaltı takımsan kesinlikle ilk 11'de oynar.
Kısa sürede attı bir de.
Real Madrid'in herhangi bir oyuncusu. Bunu hayatta tartışmam. Boş yere de yok 3-5 dakika oynadı, yok kaç dakika oynadı, kaç maç ilk 11 oynadı. Bunlara sığınmayın.
Arda Güler varsa aynen Arda Güler oynar abi.
Çok fena kızıyorum bunlara.
İlk 11'i o yazılır. Sonra Ferdi Kadıoğlu mutlaka oynamak zorunda ki daha görmedik şimdiye kadar hazırlık maçlarında da. Barış Alper Yılmaz da oynamalı bence. Ya Hakan Çalhanoğlu ben çok Sinamek'e çok beğenmesem de bilmiyorum. Inter'de falan çok başarılı. Millet seviyor da ben bütün ne oldu mesela ben et mi tavuk mu anlamadım Hakan Çalhanoğlu'nu. Yani düz bir adam yani hiç milli takımda bir şeyini de görmedim. Ya onu da bir anlamıyorum. Onun dışında yani konuşuruz zaten ilk 11 nasıl olmalı falan diye ama bence en kilit adamlarımız Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Barış Alper Yılmaz. Başka var mı sence kilit adam? Milli takımda.
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız'ı da ben çözemedim daha. Hani daha bir şey göremedim. Semih ne kadar Beşiktaşlı olsak da burada övmek isterim ama yok abi yeterli değil yani.
Bence de yeterli değil. Değil.
Yeterli değil. Maalesef. Ya bunlar gerçekler.
Ya nasıl bir takımla çıkacağız?
Bak gerçekleri konuşmazsak, gerçeklerle yüzleşmezsek doğruyu bulamayız. Ya öyle kendi futbolcularımızı gazlayıp durmayalım. Biz de çok yani Semih'in Mbappe gibi olmasını ben de isterim abi.
Ya zaten bunlar böyle olmuyor ya, artık günümüz futbolu çok değişti arkadaşlar. Hadi aslanım sen yaparsın ne dersin de. Bu işler yürümüyor, yürümez de. Bir maç yürür, iki maç yürür. 3-4 önünü göremezsin sonra. Çok netim bu konuda. Yani hiç kimse şunu unutmayın. Biz Gürcistan kadar oturmuş bir takım değiliz.
Ya adamların kısıtlı bir 11'i var zaten onunla oynuyor sürekli.
Evet sürekli onu. Yani İzlanda'nın da vardı ya, hatırlıyor musun?
Ya sistem oynuyor. Ne?
İzlanda'nın da başta ilk 11'ini sayıyorduk yani o dönem.
Ya şimdi şöyle bak, kağıt üstünde bakarsan tabii ki Türkiye milli takımı daha kuvvetli gözüküyor ama gerçek o değil işte.
Gürcistan kim? Bak bir kağıt üzerinde baktığın zaman Gürcistan kim diyorsun?
Ya Gürcistan Yunanistan'da da Yunanistan değil mi Gürcistan? Tabii.
Tabii.
Kağıt üstünde baktığın zaman Yunanistan da daha iyiydi. Ne oldu sonuç? Gürcistan, hatta biz hatırlıyorsam ikimiz de Gürcistan tur atlar demiştik.
Evet aynen.
Çünkü biliyorduk bir şeyleri. Gürcistan tur atladı. Yunanistan katılamadı Avrupa Şampiyonası'na. Normalde buraya herkes Yunanistan katılır diyordu bu gruba. Belli zaten kimin geleceği.
Ta gruplardan itibaren herkes Gürcistan'ı gruplardan itibaren bunlar ne ki çerez ya.
Bak aha. Bak Gürcistan geldi. Evet.
Ne oldu? Adamlar geldi Avrupa Şampiyonu.
Yükseliyor çünkü futbol değeri oyuncularının.
Vallahi bilmiyorum yani, gerimiz formsuz, orta saha formsuz, kalecimiz formsuz, o formsuz, bu formsuz.
Ya evet yani çok umutlu değilim ben Gökhan ya bu maç alakalı konuşmuyorum. Turnuva genelinde ben Türkiye'nin ya çok bir şey yapabileceğini maalesef düşünemiyorum. Ha inşallah yanılırım bu arada. Çünkü ben de oturup
Ya bir akşam karşımıza bambaşka bir milli takım da çıkabilir.
aynen gene aynı heyecanla oturup ben de ekran karşısına inşallah kazanırız diye bekleyeceğim gene bir umut.
Bilemeyiz yani. Ya herhalde canım <laughs> yenilmek için izleyecek halimiz yok milli takımımızı.
Ama elimizdeki doneler maalesef kötü diyor yani milli takım anlamında.
Onu gösteriyor yani.
Hazırlık maçlarında da abi Polonya falan elini kolunu sallaya sallaya kalemize geliyor, görmedin mi?
Çok rahat geldiler ya. Kaç kere geldiler hem de.
İstatistikler ne diyor peki?
İstatistikler ne diyor? Montella 8 maç 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet almış. Willy Sagnol var. Sevdiğim bir sağ bek oyuncusuydu. Sen de hatırlarsın Bayern Münih'ten o hocası.
O mu hocası?
34 maçtır hocası o. 17 galibiyet, 5 beraberlik, 12 mağlubiyet almışlar. En pahalı oyuncumuz 45 milyon euro ile Hakan Çalhanoğlu. Onlarda da 80 milyon euro ile Kvaratskhelia.
Et mi tavuk mu o da belli değil ya. Hakan Çalhanoğlu ya. Sinamiki.
Ya son maç ilk 11'imizi zaten biliyor herkes. Yine de sayayım. Mert Günok, Abdülkerim Bardakçı, Samet Akaydın oynadı. Solda Mert Müldür, sağda Kaan Ayhan, Hakan Çalhanoğlu, Salih Özcan, Orkun Kökçü. İleride de İrfan Can, Ferdi Kadıoğlu diyorum ya. Kerem Aktürkoğlu, Semih Kılıçsoy ilk 11 ile oynadık. Kesinlikle böyle çıkmayalım.
Ya çok kısır, ya kısır takım abi bu saydığın takım.
Böyle çıkarsak
Ya Allah aşkına Kerem Aktürkoğlu koşmaktan başka bana yaptığı bir şey söylesene ya. Dağlara taşlara hala abi gol vuruşu, kanat forveti. Ya abi bir şey diyeceğim. Ya Vinicius Junior'ı falan izliyoruz biz artık kanat forveti ya. Adam takır tukur gol atıyor. Mbappe de biliyorsun kanat forvetinden geldi. Şimdi daha yeni santrfor oynamaya başladı. Onu söyleyeyim ama Semih Kılıçsoy'un da mesela kanat forveti oynamaya evrilmesi lazım, öğrenmesi lazım. Abi öyle geliyorsun zaten. Cristiano Ronaldo da kanat forvetti biliyorsun kariyerinin başında.
tabii.
Sonra ne oldu? Öğrendi orada oynamayı, gelişti ve santrfor en son artık kariyeri santrfor devam etti ve santrfor bitiriyor.
Santrafor'la.
Mbappe de öyle. Vinicius Junior da öyle bence olacak. Kanat forveti normalden. Bak adam takır takır gol atıyor. Semih'in de bence sol kanat forveti oynamayı öğrenmesi lazım. Dediğim gibi Arda Güler bu takımda ilk 11 gözü kapalı koyulur ve oynar. Ve izlemek istiyoruz kardeşim ya. Ben Arda Güler'i görmek istiyorum ya milli takımda. Zaten bir beklentim yok ki benim. Yani ne olacak? Şampiyon mu olacağız biz Avrupa Şampiyonası'nda? Bari şu Arda'yı görelim. Adam da bir maç şeyi kazansın milli takımda. Maç temposu. Yani milli takımın vazgeçilmez oyuncusu olsun. Görelim nasıl oynadığını. Kötü de oynayabilir. Sıkıntı yok. İlerisi için ama ben umutlanırım.
Ya illa ki tabii.
En azından.
Ya bir de arkasında bekleyen çok ekstra bir oyuncu yok, anladın mı? Neden oynamasın?
Yani kim oynayacak ya onun yerine?
Neden oynamasın? O var yani bir de.
Dağa taşa vuran Kerem Aktürkoğlu mu oynayacak abi?
Ya abi, ben sana ki Kerem'le ilgili burada aylardır sana anlatıyorum yani.
Dağlara taşlara vuruyor sürekli.
2,5-3 ay oldu programımızı yapalı. Kerem, ben oynatmam yani Kerem'i. Ben açık ve net söylüyorum yani. 324 milyon euro değerimiz var, kadro değerimiz. 160 milyon euro da onların. Yani yarı yarıya zaten 80 milyon eurosu Kvaratskhelia tamamen bir oyuncudan ibaret.
Evet.
Bizim son 5 maçımız hiç işler acısı değil. Son 5 maçta galibiyetimiz yok Mert Doğan.
Evet. Çok kötüyüz ya.
Gürcistan'ın ise 5 maçta 2 beraberlik, 2 galibiyet, 1 mağlubiyeti var. O da mağlup oldukları takım da İspanya.
Başka var mı?
0,5 üst %90 oranında oluyormuş her iki takımın da. Yani hem millilerimizin hem de Gürcistan'ın. 1,5 üst %80, 2,5 üst %60, 3,5 üst %50. KG ihtimali KG var %55, KG var ve 2,5 üst %45, KG yok 2,5 üst %15, İlk yarı KG var %20, 0,5 üst ilk yarı gol olma ihtimaline geçtim. %70, 1,5 üst %40, 2,5 üst %25 Mert Doğan. Ortalama attıkları gol %80 millilerimizin, Gürcistan ise %80 0,5 üst. 1,5 üstün oranı ise %30, Gürcistan'ın %50, 2,5 üst %20 bizim maçlarımızda, Gürcistan'ın da %30. İlk gol ihtimali, biz ilk golü hiç doğru düzgün atamamışız değil mi? %20 bizim ilk gol atma ihtimalimiz.
Kısır maç olur bu zaten.
Gürcistan'da %50.
Şimdi Gökhan.
Korner ve kartlara da zaten orada bakarsınız arkadaşlar, <clears throat> istatistiklere çok fazla girmeyeceğim.
1.
Milli 2.
Turnuvada işimiz zor. 2. Formsuzuz. 3. Gürcistan hayatında ilk defa katılıyor ve aç şampiyonaya. Yani ben aç takımdan korkarım, açık söyleyeyim. Doymuş takımdansa, yani başarılara doymuş, stabil başarılı olan takımlardansa bu aç takımlardan korkarım. Çünkü bu adamlar elinden geleni yapacak bizi yenmek için ya da maçta en az bir puan almak için. Ben ya takımımız pozisyon bulmakta çok zorlanıyor. Gol kısır bir takımız. Çok gol atamıyoruz. Gelen de yani az pozisyon, yani çok pozisyon veriyoruz ki bulan da atıyor yani bize. Kalemiz de çünkü formsuz. Mert Günok takır takır gol yiyoruz sürekli.
Çok gol yiyoruz ya. Her maç gol yiyoruz.
Bu tabii ki normalde kağıt üstünde bizim kazanmaya en yakın olduğumuz maç normalde Gürcistan maçı. Ama ben hani çok böyle flash başlangıç beklemiyorum Türkiye'den. Bu maçta da çok gol olma olasılığı bana göre yok. Ben 1.49'dan bu maça 2.5 alt diyorum. Net bir alt maçı bana göre.
Vallahi ben bizim gol yiyeceğimizi düşünüyorum. Gürcistan'ın bize karşı gol atacağını düşünüyorum. Diğer takımlardan olduğu gibi. Biz de harala gürele gol atacağımızı düşünüyorum. Ben maçın 1-1 falan biteceğini düşünüyorum. Ben karşılıklı gol var dedim 1.85'ten. Güzel de oranı var. Vallahi ben Gürcistan'ın bize gol bulacağını düşünüyorum. Bu maçla ilgili de asla taraf oynamam. Milli maçlarımızla ilgili taraf oynamayacağım. Yani en azından turnuva boyunca ya oynayamazsın yani.
Ya duygusallıkla bahis oynanmaz zaten.
O yüzden ben karşılıklı gol var diyeceğim 1.85'ten arkadaşlar.
Oran da çok iyi.
Oranı da güzel. Var mı söylemek istediğim millilerimize? Başarılar dileyelim artık.
Başarılar diyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Tabii ki ya keşke 10-0 olsa yense. Benim gönlüm onu ister.
Herhalde ya. Bizim iddiamız yatsın. Umurumda bile değil ya.
Ben patlayayım, sıkıntı yok ama
5-0 yensin. Gürcistan gol atamasın. Boş verin yani.
işte yani atalarımızın lafları var ya, dost acı söyler, görünen köy kılavuz istemez ve türevi bütün lafları söyleyebiliriz.
Ama
Ben çok mutlu değilim, açık söyleyeyim.
Grubumuzdaki diğer maça geçelim o zaman. Portekiz Çekya.
Turnuvanın gizli favorilerinden bence Portekiz. Elemelerde 10'da 10 yaptı. 10'da 10.
Oo, değil mi? Doğru.
Evet.
En formda takım elemeleri.
İki tane gol yedi. Kaç tane gol attığını unuttum yani, öyle söyleyeyim. Yani dünya kadar da gol attı. Yani Cristiano Ronaldo mu? Daha geçen İrlanda hazırlık maçında adam gencecik şey gibi 20'lik adam gibi takır takır gol atıyor. Defansında Ruben Dias, Bruno Fernandes, Vitinha, Bernardo Silva, Jota, Gonçalo Ramos, Felix, Leao. Yani müthiş bir kadro. Çok hazırlar turnuvaya. Karşılarındaysa yani işte Suçekli, Kufallı, Antoni Baraklı, Kuhtalı, Patrik Şikli, Çekya var. Ya Portekiz Gökhan grubun net favorisi bu grupta. İlk bir numaraya Portekiz'i koyarım ben. İki inşallah biz oluruz.
İnşallah.
Sen ne diyorsun iki takım hakkında?
Tabii Portekiz çok çok önde. Yani bunu söylemeye gerek yok. Ben Portekiz'in yani açılış maçında şov yapacağını düşünüyorum açıkçası Çekya'ya karşı.
Öyle mi? Çok da formdalar bu arada.
Çok da formdalar. Bence şov yaparlar. En değerli oyuncusu Leao. 90 milyon euroluk bir değeri var.
90 milyon euro olmuş ya Leao.
Evet.
Ne diyorsun ya?
90 milyon euro.
Al bir abartı daha yalnız ya.
Thomas Souček, West Ham'lı oyuncu. Zaten 3 tane oyuncu vardı.
İşte Patrik Schick, Kuhta, Suçek, Barak, Kufal.
Souček. Ha, yok zaten başka. Zaten Souček'le Kufal West Ham'da oynuyorlar yıllardır. Orada 30 milyon euro değeri var Kufal'ın da. Yani çok fazla böyle kadroları da çok inmek istemiyorum. Zaten Patrick Schick ileride oynuyor. İşte orta sahada Souček, defansın sağında da adını sen söyle ya, unuttum. Daha şimdi söyledin ya. Kufal oynuyor.
Kufal aynen.
Kadro değerlerince bakacak olacak, bakalım. 1 milyar euro.
Ne diyorsun ya? Portekiz'e bak sen.
185 milyon euro da garibim <laughs> Çekya'nın şeyi var.
Ah garibim. Ah garibim Çekya.
Son 5 maçına gelecek olursak Hırvatistan'a 2-1 yenilmiş Portekiz. Finlandiya'yı 4-2 geçmiş. Slovenya'ya 2-0 yenilmiş Portekiz. Çok ilginç sonuçlar. 5-2 İsveç'i yenmiş.
İrlanda'yı üçledi.
5-2 İsveç'i yenmiş. 2-0'da İzlanda'yı yenmiş.
Sonra bir de İrlanda 3-0 yendi en son.
Sonra bir de İrlanda'yı 3-0 yendi son maç.
Evet.
Evet doğru.
Bayağı dağıttılar.
Ronaldo 2 tane attı gol işte.
Ben o maça baktım biraz.
Ronaldo 2 tane attı değil mi? Ronaldo'nun 2.
Şöyle söyleyeyim, halı saha maçımız vardı. Maç bitti, şöyle bir oturduk. İçeceklerimizi içerken o sıra Portekiz'e işte denk geldik İrlanda maçına. <coughs> Sana şöyle söyleyeyim. <coughs> Çok pardon. Portekiz dalga dalga geliyordu. Dakika 50'ler falan. Bir 15-20 dakikalık bir sekans izledik halı sahadan sonra. Abi dalga dalga geliyor. Zaten daha oturduk. Ronaldo gol attı hemen. Çat diye bıraktı köşeye. Portekiz çok hazır.
Portekiz bence de çok hazır. Çok iyi hazırlanmışlar.
Portekiz çok hazır.
Oyuncuları da zaten çok çok hazır. 0.5 üstü olma ihtimali %95, 1.5 üstü %80, 2.5 üstü olma ihtimali %50, 3.5 üst olma ihtimali de %30. Yani bu takımların oynadığı maçların arasındaki istatistikler bunlar. KG var'a bakalım. KG var %35, KG var ve 2.5 üst %30, KG var ve 2.5 üst %20. Pardon, KG yok ve 2.5 üst %20. İlk yarı KG var %10. İlk yarı gol ihtimali %80 oranında her iki takımın da ilk yarılarında gol oluyormuş. Ya yiyorlar ya atıyorlar.
Atarsa Portekiz atar.
1.5 üst %45, 2.5 üst de %15. Ev sahibinin ortalama golüne bakacaksak 0.5 üst %90, 1.5 üst %70, 2.5 üst %50 Portekiz'in. Hemen gelecek olursak da Çekya'nın 0.5 üstü %50, 1.5 üstü %30, 2.5 üstü de %20. İlk golü her zaman Portekiz buluyormuş %80 oranında, %50 oranında da Çekya buluyormuş Mert Doğan.
Yani uzatmaya gerek var mı?
Hiç gerek yok bence.
Portekiz kazanır diyorum ben. 1.36'da oranı var. Çok da iyi bir oran bence. Ben net bir Portekiz galibiyeti bekliyorum. Ya Çekya böyle turnuvalarda çok bir şey yapamıyor. Ya mesela bizim de şansımız tutuyor biliyorsun değil mi Çekya'ya? Mesela biz Çekya'yı, mesela Çek Gürcistan maçından daha kolay olur bizim Çekya maçı.
Vallahi bana da öyle geliyor. Neden bilmiyorum ama Çekya'nın maçları. Ben Çekya'nın ama bu maçta şov yapacak ya şey. Bence Portekiz 3-4 rahat bulacağını düşünüyorum.
Ne diyorsun ya? Daha ilk maçtan ne diyorsun Gökhan?
Ben bence bulacağını düşünüyorum.
3'ler 4'ler yavaş.
3'lerde. Ben bu maçta çok gol bekliyorum. Turnuvanın bu zamana kadarki en gollü maçı olabilir.
En gollü maçı mı olur? İlk fikstürün en gollü maçı mı olur diyorsun?
Ama ben Portekiz'den yana bakmadım. Çekya'nın da bir gol bulacağını düşünüyorum. Böyle 3-1, 4-1'lik gibi.
Hayda, o kadar ters. Sen de sağ gösterip sol vuruyorsun şimdi.
3-1. Yani şöyle bir şey bekliyorum. Kafamda oynadım aslında bunu. Böyle rahat 3'ü 4'ü bulacağı için Portekiz bir gol de attırır Çekya'ya. Ben 3-1 yok.
1 ve 2,5 üst mü diyorsun?
Çekya gol atar diyeceğim direkt.
Ha.
Biz 1.50'den Çekya gol atar.
En garantisi o.
Çekya gol atar diyeceğim 1.50'den. Mert Doğan.
1.50. Oran demek ki Çekya gol atabilir diyor. Oran düşükmüş çünkü. O kadar yüksek değil 1.50 Çekya'nın golü.
Çekya gol buluyor ya maçlarında.
Atar, bol bol da yer.
<laughs> Bence de öyle bir maç olacak.
Portekiz kazanır abi.
Portekiz kazanır. Orasında hemfikirim de ama ben Çekya'nın da bir gol atacağını düşünüyorum. Kuponlara gelelim. Zaten iki maç var Mert Doğan.
İki maç. Yani kupon, benim söyleyeceğim şeyler kuponum zaten.
Biz
Yani ben Türkiye maçına alt diyorum 1.49'dan. Portekiz kazanır diyorum 1.36'dan. 2.03 oran yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Benim de Portekiz Çekya 0.5 üst Çekya 1.50'den ve Türkiye Gürcistan karşılıklı gol var 2.77'den hayırlı olsun diyelim. Akşam da canlı yayınımız olacak arkadaşlar.
Evet.
Takipte kalmayı unutmayın.
Konuşuruz.
Biz yine birlikte olacağız. Yine sizlerle beraberiz.
İnşallah yanılırız Gökhan. Bak inşallah.
Keşke.
Bak bizim iddia şeylerimiz patlasın, tahminlerimiz. Türkiye coşsun yeter ki diyoruz.
Keşke.
Ama keşke diyorum tabii.
Evet. Hoşça kalın. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Umarım bahislerimiz gelir, millilerimiz de kazanır.
Herkese bol şans. Hoşça kalın.